Ulaş Tarım İşletmesi olarak Kangal Akkaraman koyun yetiştiriciliği yapmaktayız. Bu coğrafyaya çok uygun bir koyun. Şu an 6000 anaya koç kattık bu yıl. Bu önümüzdeki yıllarda 10.000 anaya çıkacak. Her yıl 2000 ana artışı sağlayacağız. Bu 5 yıl içerisinde 20.000 ana olacak. 20.000 ana olduğu zaman 45.000 ile 50.000 arasında bir koyun varlığımız olacak. Bu koyunun mera tutma kapasitesi çok yüksek. Yemden yararlanma kapasitesi çok yüksek. Damızlık özelliği ve et tutma kabiliyeti çok yüksek olduğu için köylüler bunu ve yetiştiriciler bunu daha önde tutuyor. Bu yerli ve milli bir koyun ırkımızdır yani. Bugün 750 ana vardı, 1100 kuzu vardı bu şu ağılda. Bu buluşma kuzular yeni doğduğu için daha 25-30 günlük kuzular anne sütü aldıkları için hep anne kokusunu hissederler, ararlar. Anne de kuzunun kokusunu arar. Bu koku buluşmasından dolayı anne başka kuzuyu hiç emdirmez yani. Melemesinin, koyun kuzuyu aramasının sebepleri budur yani. Biz sabah buluştururuz, akşam seçeriz. Akşam ayrı yatarlar, sabah akşama kadar kuzuyla anne beraber yaşarlar.